Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cuphead'e devam ediyoruz. En son bu boss'ta kalmıştık. Yani neden biz öldük salak salak bilmiyorum. Ama ölmeyeceğiz artık. Yani bir şekilde ölmeyeceğiz. Ama nasıl bilmiyorum. Çok öldük önceki videoda. Bu arada ben şimdiki attempt'te ölürsem şey yapacağım. Ne yapacağım? Süperi değiştireceğim. Buradan çıkacak. Tamam. Bu arada ben önceki videoyu editlerken fark ettim. Ben sarı olurken hasar yemiyorum. Evet, sarı bitti mesela, hasar yedim. Bak iki canla bak. İki canla ilk defa bir candan daha fazla canla geldik. Bak görüyor musun abi bunu? Bak bu prolog. Hayır, neredeyim ben? Hadi öl artık. Hayır. İşte bu phase'de kullanacağız. Hasar yedim abi. Hayır. Ne? Abi beklemiyordum. Beklemiyordum. Çok iyi. Abi bu kadar az mıydı canı? Abi ben noob'muşum ya önceki şeyde. Ben bayağı noob'muşum hem de. Her şeyi de birle şey yapmışım abi. B aldık.
Evet, orada bir tane run and gun var. Ben oraya gideceğim. Tabii öncesinde şey gidiyoruz. Shop'a. 4 tane şey aldım. Bu şey demişti. Bu ejderha boss'u varmış bir tane. İşe yararmış dedi. Aldım. Şimdi şurada bir tane run and gun gördüm. Buraya hemen giriyorum. Tek atarsam ne mutlu abi. Bu ne? Abi anlamadım. Bu ne abi? Abi. Ha bir saniye lan, benim de işim vardı. Böyle. He. Şey yapıyoruz. Dur. Hayda. Abi hemen bir canım kaldı ama ya. Bak abi tersten de vuruyor yani. Gelmiyor. Gelmiyor. O. Abi ikisi de attı. Çok iyiydi abi. Yani çok kolaydı o anlamda. Ne? Ne? Ben neyden hasar yedim? Bu mallıktı abi. Aa, ne? Ne ara attı abi? Abi öldüm ki ben ya. Abi geri atıyor. Bu ne? Bu ne abi? Bu ne? Başka bir şey yapmıyor bu, değil mi? Tamam. Bir tane daha var. Abi aşağıda geliyor. Çok tehlikeli bir şey ya. Hayır, bastım ama. Hayır. Hadi. Ya bak yine şey yedik.
E, abi ölmüyor. Ha. Abi aşağıda geliyor bir de ya. Abi şimdi düşersem ölüyorum ben. Ne? Hayır. Ya. Abi şöyle. Abi iki canımız var artık. Hayır. Artık bir, artık bir. Tamam. Şöyle abi. Haydi abi, bir şey geliyor.
Hayır, hayır. Sen şaka mısın?
Abi artık iki canımız var. Ölmeyiz. Abi tersten bitirdik. Neyse, bitirmek bitirmektir abi. Şimdi kaç aldık? Gold coins hepsini aldık. Şimdi buna gitmeyeceğim. Ejderha boss'u galiba. Ejderha boss'u biraz zor diyorlardı. Onun yerine şurada bir şey görmüştüm. Evet. Ama ben şeylerimi değiştirmeyi unuttum. Onu fark ettim ya. Aa, abi uçakmış ya bu zaten. Dur, toggle shoot. Ha.
Abi ilk defa gördüğüm için olur böyle şeyler. Abi çatısını sokmuş ya. Hayır. Tamam, bu geldiğinde uzaklaşıyoruz. Çünkü çok atıyor. Ne oluyor abi? Abi delirdi, abi delirdi. Abimiz deliriyor abi. Abimiz deliriyor abi. Abi göremiyorum ki.
Yeah, boy.
Abi benim bomba oldu. Oo. Abi. Abi bir şey diyeceğim. Bu nasıl düzeliyor? Şöyle atayım bari. Böyle de zor ki abi. He, şuradan. Öldüm. Mekanikleri öğreniyorduk abi. Yani o yüzden ölmek sayılmaz bence. Abi ulti doldu. Ben geliyorum patlamaya. Aha. Bak, bu arada burası kolay da. Ben salak gibi öldüm. Evet, yes. Tamam. Lan. Küçük çıktı. Hayır. Hayır. Patlamaya geliyorum ben yine. Hayır. Mantıken bundan sonra ne gelebilir? O yüzden bu çok zor. O yüzden zor. Abi ölmüyor nedense. Heh. Ne geliyor şimdi? Abi. Ha bak, burada işe yarar. Abi bu. Bunu atarsam. Oha. Abi ama. Abi ben nereye gideyim? Hayır. Hayır. Ya patlamaya en sonunda gidiyoruz o zaman.
Tamam. Neden parry'ledim hiçbir fikrim yok. Hani bu kolay bu arada da şeyler koruyor işte. Sıkıntı orada. Ben neden buraya girdim? Hiç hasar yemem ben bundan aslında ama. Aslında hasar da yemiyorum. Evet, hiç ölmedim burada. Çünkü zaten iki kere oynadık. O yüzden de olabilir tabi. 2 3. Tamam. Şimdi patlıyoruz abi. İşte bak böyle uzakta olsun. Hayır. Oluyordu ama ya. Oy. Tamam, patlayalım abi. Evet abi bak mükemmel oldu abi. Şöyle gidelim abi. Bak mantıklı. Böyle yaparsak hiç yaklaşamayacağı için. Tabi bu dışında. Artık hasar yemiyoruz. Şimdi switch weapon. Patlıyoruz. Yes. Kolaydı abi bak. Bak abi bizim bitirmediğimiz bu arada sadece ejderha kaldı, onu fark ettim. Yani ejderhayı illaki oynayacakmışız.
Büyük ihtimalle o da şeydir. Uçak boss'udur. Evet. Abi zor uçak boss'u birazcık. Abi değil. Nasıl uçak boss'u? Hayda, bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Ben şeyleri değiştireyim bir saniye. Lubber nasıl bir şey? Ben bilmiyorum. İyiymiş lan aslında. Ne oluyor? Allah! Abi ama bazen vurmuyor işte. Sıkıntı var. Yani o sıkıntı bir tek. Uy. Evet. Abi hala hasar yemedik bu arada. Zor diyorlardı bir de. Geriden atalım. Abi bir şey zıpladı. Ne oluyor lan? Bir şeyler zıplayıp duruyor. Aa, üstüme zıpladı. Abi ne oluyor? Ha, ateşler, şeydeki ateşler zıplıyor. Evet, tabii ki burayla ilgili spoiler yemiştik. 3 kafası çıkacak diye ama nasıl bir şey olduğunu tabii ki bilmiyorum. Ama kolaymış yalnız. Bitirdim. Bir tek üçüncüde hasar yedim. O sıkıntı oldu. Bu da şey gibi abi. Neydi? Hani vardı ya palyaço boss'u. Evet, şimdi burada da hit yiyoruz. Evet. Abi o. En yukarıya koymuş abi. Yani sadece aşağıya baksak olur bu arada. Zıplayacaklar falan. Abi zıplamıyorlar. Evet, tam zıplamıyorlar dedim, biri zıpladı. Hayır. Hah, tamam. Bazen fazla zıplamıyor ya. Bu arada şeyi de değiştirdim. Abi 4 tane çıktı bir tanesinden. Abi bir şeylerden bu arada çıkıyor böyle.
Abi lav fırlatıyor. Abi bitti. Çok kolaydı. Abi gördüğüm en kolay boss'tu bu. Abi galiba Lubber'dan da olmuş olabilir bu arada. Yani Lubber baya yarar sağladı yani. Bak yine her şeyden bir. Sonraki şeye geçiyoruz abi. Yani abi bu kadar kolay da olamaz. Yani. Yani. Abi güzel bir yer ya. Evet, ilk boss'umuz ne bakayım? Ne bakalım abi? Bir saniye, bende hala Lobber var. Hayır, bende hala Lobber var. Bende hala Lobber var. O. Şey atsın. Evet, bundan atsın. Hayır. Abi ne oluyor abi? Abi bir şey geldi. Abi köpek balığı var. Kolaymış abi. Lan abi oha. Çok fırlatıyordur. Ne? Ben niye öldüm? Ne? Ben niye öldüm? Evet abi bak bununla vuracağız. Hayır. Abi bir şey geliyor. Aa hayır, görmedim görmedim görmedim. Ben neden gerime bakıyorum? Ha, gelecek şimdi. Aa hayır, başka bir şey geldi. Abi ne oluyor? Abi ne oluyor abi? Aa hasar yemedim, çok iyi. Bak bu iyiymiş abi. Çünkü hasar vermiyordu.
Abi şey geliyor. Abi. Abi top atıyor. Abi. Şimdi ha, şey geliyor. Aha, top atmaya başladı. Abi ilk defa hit yedim. Yani bu şeyde 3'te 2'ye düştü yani o anlamda. Abi oha. Abi o lan bir şey kafama düştü. Abi ikinci phase. Ya. Hayır. Bir tane daha abi, bir tane daha. Hayır, yanlışlıkla şey attım. Abi diğer phase'e mi geçtik? Evet, diğer phase'e geçtik.
Hayır. Hayır. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.